Merhaba, merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün F C Mobile çekeceğiz. Hemen ekran açılsın. Ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi teke teke yok, karşı atağa gireceğiz. Arkadan sesler gelebiliyor olabilir. Kusuruma bakmayın.
Hadi ver.
Ben gelince hemen geliyorum.
Oynayamaz. Bak beni sinir etme.
Geldim arkadaşlar.
Ben
Arkadan ses geliyor. Çok özür dilerim. Bayağı bir özür dilerim. Yapma bak, yapma.
Demir yapma. Şimdi bey. Bir git. Sen git git başımdan. Sen git başımdan.
Şimdi arkadaşlar bu benim kadrom.
Bu benim oldu. Hayır, bu ablamın.
Bu da karşı yani karşı rakibin kadrosu.
Su verebilir misin?
Hı?
Su.
Şimdi Kvara.
Gel bir öpeyim. Özür diliyorum ben oğlumdan.
Kvara.
İsteyelim bağırma.
Best.
Hadi kardeşine bir su ver.
Best gol.
Ben ben su veremem.
Hadi gel ben vereyim.
Gol.
Buna döktüm getirdim.
Şimdi Kvara. Kvara Orban'a çalım olamadı. Şimdi Kvara karşı atakta müthiş bir fırsat. Gol. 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 Bir şey diyeceğim ama size demeyeceğim. Ozan.
Evet.
Sen şunu çözdün mü? Hiç çözebildim. Geldim arkadaşlar hemen. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi best. Best. Mükemmel çaktı arkadaşlar. Gördünüz mü golü? Mükemmel çaktı. Mükemmel. doksana. Şimdi best. Aşıttı, aşıtma orta ve orta birleşiği. Neyse Kvara.
Kolay gelsin o zaman.
Kvara. Kvara çok iyi oynuyor. Arkadaşlar best.
Bayağı var.
Etikete.
Paket açıyorum.
Nasıl gol o? Nasıl?
Paket açıyorum.
Neyse. Etikete.
Açayım mı?
Etikete. Melo gibi çakmak için etikete yürüyor.
Aç dedim ama. Açma dedim. Açmıyorum.
Etikete.
Açmıyorum.
Melo gibi çaktı.
Hadi oraya otur, sen de kediyi sev hadi küçük.
Ekiteke. Best.
Geç bakayım oraya adam.
Best. Gol, gol, gol.
Otursun güzelce kediyi sev.
Şimdi tekrar karşı atağa gireceğiz.
Sen da sev kuzum kediyi güzel güzel oynat.
Bir önce bir video çekmiştim.
Uzan istersen alayım. Al bak burada kardeş beraber oynayabilirsiniz.
Ee, onu yükleyemedim YouTube'a. Neyse, karşı atan ikincisi. Fenerbahçe ile eşleştik.
Şu Ceylan
Night yazıyor nedense.
Bir elektrik Ceylan lazım.
Gece.
Alayım mı o zaman ta, şeyi tabletle oynamıyorsan?
Nedense gece yazıyor arkadaşlar.
Oynayacağım anne. Birazcık şarj olsun oynayacağım.
Al o çocuk arkadaşlara bak, kardeşlerine.
Video çekeceğiz biz. O sırada Rubik küp çözmem. iki çarpı iki.
Evet.
Boş anlam anlarımda Rubik küp çözeceğim. Hadi. Şimdi iki iki. iki iki attı. Kaçırdı. iki iki. Rooney mi attı? Oy! Gördünüz mü Kıvara'yı? Kıvara. İki ikiye verdi. Gol mü kanka? Hemen. Şeyi bile göremiyorum ki. İki iki. Ver boş Kıvara. Ya kanka. İki iki. Nasıl şut iki iki? Neyse best atar. Gelişine bir attı yani. Kıvara. Kıvara. Zaten Kıvara dediğim yeni Kıvara kanka ya. Ya arkadaşlar. Best bir kere oradan nefis bir gol attı. <laughs> Kıvara. Ya Kıvara buradan bile atıyor arkadaşlar. Kıvara çok iyi. Ekitike. Ekitike direkten döndü sanki. Şimdi buradan deneyecek Best. E, ölü yaprak gitti. Oyun dondu arkadaşlar. Neyse Ekitike.
Senin
Ekitike. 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 Pardon Best.
De.
Ekitike. Verdi Kvara'ya. Kvara. Kvara. yedi iki. Ve son saniyeler. Saniyeler sıfırı gösterdi. Nasıl bir şeydi? Nasıl? Neyse yendik arkadaşlar. Tekrar karşı atağa gireceğiz.
Ya ben öyle yapma ya.
İyisiniz değil mi? O zaman.
Ya.
Devam ediyoruz hemen.
Bunun içinde çok güzel bir tane papağan var.
Hemen.
Benim de var.
O zaman bu kırıldı mı?
O hep öyle. Kırıldı. Onun özelliği o.
Ronaldo diye bir kardeşimizle oynuyoruz.
Sen online mı oynuyorsun?
Online, evet online oynuyoruz. Online oyun. Hemen Rubik küp çözüyoruz arkadaşlar.
Ee, şunu şuraya. Şöyle. Şöyle şöyle.
Yapmıyor.
Mükemmel şey.
Oynamıyor, oynamıyor. Boşu konuşuyor.
Ozan nasıl çözüyorum bak Ozan.
Evet. Ha, orada, orada. Öyle çözülüyor da biz böyle farklı öğrettik.
Neyse arkadaşlar ben şeyime size bakayım.
Ay papağanım.
Ne santra ne alaka ha? Şimdi iki iki. İki iki. İki iki. İki iki. İki iki. Ekitike kariyerine mükemmel başlamıştı. Kvara. Ekitike yavaş verdi. Donnarumma. Ekitike verdi Kvara'ya.
Anlıyor.
Kvara nasıl?
Ayında hemen pata atıyor ama.
Ronaldo diye kardeşimiz çok iyiymiş.
O benim.
Ekitike. Ekitike aga. Ekitike. Kardeşim Ekitike'yi oyunda almayın. Kvara'yı kesinlikle alın. Gördüğünüz gibi. Neyse. Ben Kvara'nın pasları da çok iyi. Ya ama Best ayağını koymuyor ki. Ekitike. Best de verdi. Best. Donnarumma mı? Abi yenileceğiz galiba. Best. Kvara. Abi Kvara'ya gelince direkt gol atıyoruz. Best. Kvara. Ekitike.
Gözünü kapat.
Best tamamlay şey Kvara tamamlayamadı.
Ne arıyorsun sen orada? Ha? Bunu mu arıyorsun?
Şimdi Best. Best koşuyor.
Geliyor geliyor.
Galiba yeniliyoruz arkadaşlar. Hemen çevirebilir miyiz maçı bilmiyorum. Hemen koşun. Ya ona Arda'yı değildi. Kvara'yı değildi.
Bak şimdi çok güzel.
Ekitike. Berabere mi? Beraber arkadaşlar. Berabere. Şimdi ben şeyleri alıp geleceğim. O sırada Rubik küp çözelim. Rubik küp çözelim. Rubik küp.
Yanlışlıkla parçasını mı karıştırdın?
Çözemiyoruz arkadaşlar. Neyse şuradaki bütün ödülleri alalım. Şimdi e, teke T'ye geçeceğiz. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatayım.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ay ay ay. Benim adım Kara Musa.
Şimdi e, şunu da alalım.
Arkadaşlar siz arkadaki seslere bakmayın. E, liglere bakalım. Ödüller var. Ödüller. Ödüller neymiş? Oh my god. Arkadaşlar büyük bir paket açılımı.
Kaçıyormuş. Ay.
Bakalım ne gelecek. Of. Galiba bir şey gelmedi.
Oynayamadım.
Evet gelmedi. O Trabzonlu arkadaşlarımıza selamlar buradan.
Ben kaybetmiyorum.
Savic geldi. Yeni transfer arkadaşlar o da. O ne be? Arkadaşlar çok iyi şeyler geliyor. Yavaştan kapatacağım ben. Buradan bir şey alabilir miyiz?
Oynama oynama, yorgun mu? Güzel güzel sev, güzel böyle sevilir mi? Bak güzel güzel seveceksin böyle tatlı tatlı. Sen böyle böyle yapıyorsun. Böyle böyle. O böyle böyle de yıllamaya başladım iki oldu.
Arkadaşlar dördüncü hafta bayağı iş, kişiler geldi.
Ne güzel bir kuş bu Roza.
Baksanıza Kvara'yı alan yaşadı bu arada.
Senin mi Demir bu?
Yok. Benim.
Senin mi? Çok güzelmiş bu. Gel. Tamam gel. Tamam anneciğim. Gel hadi.
Şimdi ana
Ne oluyor ya?
geldik.
Anamı daha çok seviyorum.
Şunları alalım.
Birisi arıyor.
Efe mi arıyor?
Doruk. Doruk arıyor. E, ne oldu?
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Video bu kadardı.